Kış aylarına yaklaştığımız şu günlerde havaların bir sıcak bir soğuk olması grip riskini artırıyor. Tabii doğru kıyafet seçiminin yanı sıra doğru beslenmek de bu konuda oldukça önemli.
Hava değişimi yaşadığımız zamanlarda biraz daha vücut direnci düştüğü için hastalıklara daha açık hale geliyor. O yüzden grip sezonu dediğimiz sezon başlamış oluyor. E, havaların ani yükselmesi, ani soğuması, içeriye girdiğimiz zaman içerinin soğuk dışarının sıcak olması, terleyip soğuma gibi nedenlerden dolayı hastalığa yakalanabiliyoruz. Ama hastalığa yakalanmamak için bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız önemli olacaktır.
Diyetisyen Büşra Söylemez dikkat edilmesi gerekenleri şöyle sıraladı.
A vitamini genel olarak süt ve süt ürünlerinde bulunuyor. Günlük tüketeceğimiz iki üç porsiyon e, süt ve süt ürünü yeter, yeteri kadar A vitamini almamızı sağlayacaktır. C vitamini herkesin bilmiş olduğu bağışıklığı deste-, destekleyen en önemli vitaminlerden bir tanesi. Özellikle e, turunçgillerde bol miktarda bulunuyor. Ama bunun haricinde e, kırmızı kapya, biber, maydanoz gibi e, besinlerden de bu C vitaminini alabiliriz. E, E vitamini özellikle kabuklu kuru yemişlerde çok güzel bulunuyor. E, ceviz, fındık, fıstık, badem gibi ürünleri tüketmemiz gerekiyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta çiğ olması gerekiyor. E, beta karoten özellikle e, yine turuncu meyvelerde oldukça yüksek. Likopen kırmızı meyvelerde oldukça yüksek. Yani kısacası aslında her çeşit meyve ve sebzeyi belli miktarlarda bizim diyetimize alıyor olmamız gerekiyor.
Söylemez bu aylarda gerekirse ek takviye gıdaların alınabileceğinin de altını çizdi.
E, gribe ya da soğuk algınlığına yakalanmadan önce takviye kullanmak daha önemli. Vücutta hafif bir kırgınlık fark edildiği anda bu e, saydığımız vitamin ve minerallerin vücuda alınması önemli. E, oral olarak bunları alamıyorlarsa, yani meyve sebzeden karşılayamıyorlarsa eğer e, bunlarla alakalı desteklerden de kullanabilirler. E, bunun haricinde yakalandıktan sonra da yine bu e, vitamin ve minerallerin tüketimi önemli olacaktır.
Uyku bozukluğu, stres ve sigara kullanımı bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabiliyor.
Stres önemli faktörlerden bir tanesi. Hava kirliliği aynı şekilde, sigara aynı şekilde bizim bağışıklığımızın düşmesini ve hastalıklara daha kolay yakalanmamızı sağlıyor.